İSKİ'de aynı tas, aynı hamam. İstanbul'da son 50 yılda gökdelenler, AVM'ler, bol havuzlu villalar yapılırken su kaynakları düşünülmedi. Sadece bunlardan rant elde edilir hale geldi. Ve günümüze kadar da bu böyle devam ediyor. Ancak unutmayalım ki bu gökdelenler, AVM'ler, villalar kapitalizmin mezar taşlarıdır. Bunu asla aklınızdan çıkarmayın. 50 yıl evvel İstanbul'da özgür insanlar yaşarken İstanbul'a göç başladığından itibaren günümüzde maalesef köleleşmeye başladık. İstanbul'da yaşayan 20 milyon insan köle durumunda aslında. Yine İstanbul'da 50 yıl evvel 1 milyon 600 bin nüfus vardı. Alibeyköy Barajı ile Ömerli Barajı bilinirdi. İstanbul'da 20 milyona ulaştık. Hala Alibeyköy Barajı ve Ömerli biliniyor. İstanbul'a ait bir baraj hatırlayan var mı, bilen var mı? Dolayısıyla 20 milyon insan burada köle, susuz köle şeklinde yaşamaya devam ediyor. Tertemiz akan 124 dere vardı ve her sokakta çeşmeler vardı. İnsanlar buralardan temiz sular içerlerdi. Yetmedi, bu su kaynaklarına el koydular. Bunlara saat taktılar. Havadan gelen suyu paraya çevirdiler ve bizlere fatura çıkarttılar. Bu haliyle İSKİ Türkiye'deki en büyük kuruluşlardan biri ekonomik olarak. Yatırım yapıyor ama nerelere yatırım yapıyorsa tam şeffaf değiller. Hani İSKİ yönetimi, hani İBB zam yapmayacaktı suya, su ticari olamazdı. Geçin bunları. Herkes zam yaptığı için İSKİ biz de zam yapalım dedi. Millet de bunu siyasi kargaşa içerisinde yuttu. Her şeyi yuttuğumuz gibi. Yine İSKİ'de <clears throat> kuruluşundan bu yana, bugünlerde de çoğaldı son 4 yılda, yüzlerce bilim adamı danışmanlık ücreti alıyor. Bu bilim adamları ne işe yarıyor, ne yapıyor, neyi danışıyorlar hiç bilmiyorum. Çünkü eğer öyle olsaydı zaten İstanbul susuz kalmazdı. İstanbul su cenneti olurdu.
Bundan bir süre evvel eski İSKİ Genel Müdürü Fatih Turan 5 Aralık 2016'da sanıyorum İstanbulluya tuzlu su içirmeyi hedefliyoruz demişti. Gazetelerde arşivleri karıştırırsanız görürsünüz. Yani Karadeniz'den aynı İsrail'deki örnekte olduğu gibi suyu denizden alıp tatlı su olarak insanlara vereceklerdi. Bu da yapılmadı. Bu da lafta kaldı. Ama Avşa Belediyesi, Avşa Adası Belediyesi bunu başardı. Avşa'da insanlara Marmara'nın suyunu çevirerek tatlı su olarak veriyor ve hiç kimse de şikayetçi değil. Demek ki istenirse yapılabiliyormuş. Bir de <clears throat> Melen'den su getirme çabası var. Melen'den su geliyor. Ancak İSKİ yetkilileri, <clears throat> İBB yetkilileri enerji faturalarının yüksekliğinden yakınıyorlar. Oysa 8 Ocak 2020 yılında İSKİ Evlere Şenlik bir çalıştay yaptı. Bu çalıştayda ben de vardım. Ve mutlak bir biçimde İSKİ'nin güneş enerjisine geçmesi gerektiğinin altını çizdim. Birkaç kez tekrarladım. <clears throat> Niçin gelişen çağa ayak uydurmuyorsunuz? Her şeyi en güzel şekilde yapıyorsunuz. Öyle iddia ediyorsunuz. <clears throat> Ama gelişen çağa ayak uydurmuyorsunuz. Güneş enerjisiyle bu sorunu çözebilirsiniz dediğimde kulak arkası ettiler. Kendilerinin akıllı bina olarak yaptığı binada bürokrasiyle boğulmaya devam ediyorlar. Her şey 16 milyon İstanbul için dediler. Her şey güzel olacak dediler. <clears throat> Güzel olan hiçbir şey yok. Gittim gördüm Riva Deresi'nin halini. Lağım akıyor. Yine kanalizasyonlar denize akıyor. Hiçbir şey olmasaydı 124 dere denize boşalmadan eski teknolojiyle arıtma tesisi yapılsaydı Marmara'da kirlenmez, temiz suda geri dönüşülebilecek şekilde kullanıma verilirdi. Yine hiçbir şey olmasaydı 4 yıl önce geldiler, bentleri yenileyeceğiz dediler. Bu bentler 4 yıldır sular boşa akıyor. Sadece o bentlerden boşa akan su 365 gün 24 saat boşa akan su bugün 2 ay bize yetebilecek suydu. Ama bugün o su yok. Yine daha evvel Kıyıköy'de Kazandere ve Pabuçdere barajlarını yaptılar.
100 kilometre boru hattı döşediler. 200 bin ağaç kestiler. İstanbul'a su taşıyacaklardı. Kazandere, Pabuçdere iyi yapılamadığı için su tutmuyor. Orası da boş. Madem bunları beceremiyordunuz, bari İstanbul'da Ömerli ile Ali Beyköy'ün hacmini büyütseydiniz, yüksekliğini arttırsaydınız da daha fazla su tutsaydı. Barajlar bomboş. Dereler pislik akıyor. İyi su 4 yıldır boşa akıtılıyor. Bu arada İstanbul üzerinde yağmur bulutları geziyor. Ne yazık ki bu konuda teknolojik imkanlar olmasına rağmen yağmur yağdırılabilmesi için onu da yapmıyorlar. Nedir bu? İstanbul'un göbeğinde yapma da Karadeniz, Batı Karadeniz'de denizin ortasında yağmur bulutlarını tohumla ve bu tohumlama sonucunda yağmur buraya şiddetli gelmesin, daha hafif gelerek İstanbul suya doysun. Bunu da yapmıyorlar ve yetkinin kimde olup olmadığını bize soruyorlar. Kendileri bildikleri halde. Bunlar hep kıvırma şeyler. Yani İSKİ'de İstanbul Büyükşehir Belediyesi daha evvel Nurettin Sözen döneminde İSKİ skandalı yaşamıştı. İstanbul'un bu umut veren belediyeciliği de tarih tekerrürden ibarettir. Yine İSKİ nedeniyle tekrar elden gidecekmiş gibi geliyor bana. Çünkü o kadar çok hata yapılıyor ki zaten İSKİ içerisinde çalışanlar bile bunu itiraf ediyorlar zaman zaman. Ve en büyük tehlike nedir biliyor musunuz? İstanbul'da 20 milyon insanın dışında başka canlılar da var. Bir sürü hayvan var, kuşlar var. Ve ne var? İstanbul'un her mahallesinde, her sokağında, caddelerinde onlarca, yüzlerce yıldır ayakta kalan ağaçlar var. Bu ağaçlar suya erişemedikleri için, İstanbul susuzlukla karşı karşıya kaldıkları için patır patır devrilecek ve bir sürü ciddi olaylar yaşanacak. İşte ormanlara gelin, Belgrad ormanlarına. Şu sıralar oldukça fazla bir biçimde ağaçlar devrilmeye başladı. Çünkü Belgrad ormanında su bulamıyor ağaçlar ve devrilmeye başladılar. Bu nedenle ben uyarıma devam ediyorum. Böylesine ciddiyetsiz ve samimiyetsiz bir İSKİ yönetimi görmedim. Ben Nurettin Sözen'den bu yana, Bedrettin Dalan'la başlayan hatta İSKİ dönemini devamlı mercek altında tutan biriyim ve bu işin sonu iyi değil. Bu Başlangıçta söylediğim gibi İSKİ'de eski tas, eski hamam, değişen bir şey yok.